Evet, e, doğal kaynakların küresel etkileriyle konuya devam ediyoruz. Teknolojinin çevresel etkileri, teknolojik gelişmelerin ortaya çıkardığı çevre sorunları nelerdir? Ve bununla birlikte su kirlenmesi, çevre kirlenmesinden en çabuk, en kolay ve en çok etkilenen sudur. Çünkü her türlü kirlilik suyla temizlenmektedir. Örneğin nükleer santrallerin soğutulması suyla temizlenmektedir. Nükleerdeki e, soğutulma esnasında suya geçen e, kanserojen maddeler kirliliğe sebep olmaktadır. Su biyolojik kirlenme sonucunda önemli bir hastalık kaynağı haline alır. Sularda fenol türevleri, kurşun, amonyak olduğu düşünerek bunların hangi hastalıklara yol açtığını görelim. Fenol türevleri beyinde ve dolaşım sisteminde bozukluk, böbrek yetmezliği, boğazda şiddetli yanma, kusma, mide kanaması, mide krampları, şok, solunum durmasına yol açar. Kurşun, beyin, böbrekler, karaciğer ve mide, bağırsak sistemi ile kemik iliğinde hastalıklara yol açar. Amonyak, boğaz, yemek borusu ve bağırsak sisteminde tahrişler, bulantı, kusma, mide ağrıları gibi rahatsızlıklara yol açar. Toprak kirlenmesi ise bir şekilde toprağa karışan deterjanlar, kimyasal gübreler, klorlu veya civalı tarım ilaçları, sanayi atıklarından asitler, sönmemiş kireç, amonyak, maden cevherinin işlenmesi sonucu meydana gelen zararlı atıklar, nükleer santrallerde meydana gelen sızıntılar, çok derinlere gömülmesi gerektiği halde yüzeysel olarak gömülen kimyasallar toprağı kirletmektedir. Toprak kirlenmesi içinde toprak kirlenmesi içinde yaşayan canlıların solunum, beslenme gibi yaşamsal fonksiyonlarını tehlikeye sokar, tarımda verimi azaltır, çiftçiler için olumsuz, e, olumsuz sonuçlar doğurur. Hava kirlenmesi, bu biraz daha önemli çünkü sınavda bir defa sorusu geldi. Yeni e, değişen müfredatla birlikte beş yılda bir defa sorusunun gelmesi önemli bir orandır. İki türlü hava kirlenmesi vardır. Asıl e, söylememiz gereken durum budur. Birincisi Londra tipi hava kirlenmesi. Nedir Londra tipi hava kirlenmesi? Endüstri kuruluşları ile binaların ısıtılmasında kullanılan fosil nitelikli yakıt maddelerinin yanması sonucu çıkan gazların oluşturduğu dumanın sisle karışması sonucu oluşan hava kirliliğidir. Yani endüstri kuruluşları ve sisin bir araya gelmesi gerekiyor Londra tipi hava kirlenmesinde. Londra'da bin dokuz yüz elli iki yılında kükürt dioksit, sis ve duman karışımı olan hava tabakası şehri bir battaniye gibi örtmüş ve dört bin kişinin ölümüne yol açmıştır.
Ülkemizde bazı büyük kentlerde zaman zaman Londra tipi hava kirlenmesine rastlanmaktadır. Bu tip hava kirlenmesinde ölüme yol açan karbondioksit birikimi ve sülfürik asit yoğunlaşması görülür. Nerede olabilir? Mesela İzmit'te görülen hava e, kirlenmesi Londra tipi hava kirlenmesine örnek olabilir. Endüstri ve e, sisle birlikte karışan hava kirlenmesi. Los Angeles tipi hava kirlenmesi. Buradaki hava kirlenmesi ise egzoz gazlarının karbon monoksit, hidrokarbon ve azot oksit ile e, sülfür oksitler ve katkı maddelerinin güneş ışınlarının etkisiyle karbondioksite dönüşmesiyle oluşur. Okyanustan gelen sisin de etkisiyle oluşan bu tip hava kirlenmesi canlıların sağlığını ve eşyaların yapısını bozar. Özellikle gözlerde tahriş, astım, bronşit e, gibi hastalıklar ile dolaşım ve solunum sistemlerini etkileyerek vücuda oksijen girmesini engeller. Buna bağlı olarak kalp ve damar hastalıkları oluşur. Ülkemizde araç trafiğinin yoğun olduğu kıyı şehirlerimizde, özellikle İstanbul'da bu tip hava kirliliğine zaman zaman rastlanmaktadır. Biz de hava kirlenmesine bir yıldız koyarak önemli olduğunu belirtelim sınavlarda ve devam edelim. Radyoaktif kirlenme, bazı maddelerin çevreye yaydığı zararlı ışınlara ve parçacıklara radyasyon denir. Öldürücü dozu dahi gözle görülmez. Doğal olanların dışında yapay radyasyon kaynakları da vardır. Nükleer reaktörler, parçacık hızlandırıcılar, X ışını makineleri, yakıt işleme tesisleri, radyoaktif izotop kullanımı, nükleer silah ve bombalar yapay radyasyon kaynaklarıdır. İşte bin dokuz yüz seksen altıda Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinde meydana gelen patlama çok önemli çevre sorunları ortaya çıkarmış. Bu olayların sonucunda insanlar ölmüş, su, hava ve toprak kirliliği yaşanmıştır. Ukrayna ile Türkiye arasında Karadeniz olmasına rağmen bu patlamanın etkisi ülkemize kadar ulaşmış ve radyasyondan dolayı çay ihracatımız düşmüştür. Bir ekleme de biz yapabiliriz. Hala günümüzde etkileri devam etmektedir. Üzerinden otuz otuz beş yıl geçmesine rağmen. Evet, besin kirlenmesi, hava, su ve toprak kirlenmesinin bir sonucu olarak besin kirlenmesi ortaya çıkar. Sulardaki zehirli atıklar balıkların bünyesinde birikir. Bunları tüketen insanlar da olumsuz etkilenir. Fabrikalarda üretim aşamasında hijyene dikkat edilmemesi de besin kirlenmesine yol açar. Tarımda yüksek dozda kullanılan ilaçlar besinlerin yapısında kalır ve insanlar için zararlı hale gelebilir. Ses kirliliği, Sanayinin gelişmesiyle kurulan fabrikalarda yüksek, yüksek ses çıkartan makinelerin arasında çalışan ve yoğun trafiğe maruz kalan insanlar gürültü kirliliği ile karşı karşıyadır. Bunun örneklerini de vermiş. Çok işimize yarayacak bilgiler değil. Evet. Atıklar. Atıkları sıvı, katı ve gaz atıkları olarak ayırıyoruz. Katı atıklarda evsel, tarımsal, özel, sanayi, ticari ve kurumsal, belediyecilik hizmetleri ile ilgili atıklar olarak kendi içerisinde ayırabiliriz. Evet, nüfusun yoğunlaşması, teknolojinin artması ile birlikte ne kadar fazla insanlar çöpleri e, üretseler de doğa bunları ortadan kaldırır. Fakat sanayi devriminden sonra elde edilen bazı sentetik maddeler doğada birikmektedir. Doğal güçler plastik gibi maddeleri kolayca parçalayıp ortadan kaldıramamaktadır. Yaptığımız harcamalar sonucunda aldığımız ürünleri kullandıktan sonra ortaya çıkan çöplerin yıkadığımız bulaşık ve çamaşırlardan, lavabodan akıp giden suların nereye gittiğini bilmiyoruz. Atıkların çevreye etkilerini de çoğu zaman düşünmüyoruz. Katı atıklara bakalım. Çöplerin çevreye zararsız hale getirilmesi maliyeti oldukça yüksektir. Bazı yerel yönetimler çöpleri genellikle yol kıyılarına, tarlalara dökmektedir. Bunun sonucunda toprak kayıpları ortaya çıkmaktadır. Ayrıca uygun çöp, çöp depolama alanlarının bulunmasında da sorunlar e, yaşanmaktadır. Gelişigüzel çevreye bırakılan atıklar ya da yerleşme birimlerine yakın depolama alanları çevre sorunlarını da beraber, beraberinde getirmiştir. Atıklar toplumun sağlığını boza, bozacağı endişesiyle insanların yaşadığı alanlardan mümkün olduğunca uzak yerlerde düzenli bir şekilde depolanmalıdır. Mesela doğada plastik şişeler bin yıl kalabiliyor. Alüminyum kutular on ile yüz yıl arasında yine kalabiliyor. Plastik kaplı süt kutuları beş yıl, portakal kabuğu altı ay, sakız beş yıl, piller yüz yıl, plastik torbalar on ile yirmi yıl, kağıtlar iki ile beş ay arasında, cam şişe de dört bin yıl doğada e, kalabiliyor. Tabi bunlar için son zamanlarda belediyeler ya da valilikler e, her birini ayrı bir şekilde alıp düzenli bir şekilde almaya çalışıyorlar ama ülkemizde yeterli bir e, depolama durumu söz konusu değildir.
Sıvı atıkların e, sularda oluşturduğu kirlilik etkileri nelerdir diye baktığımızda fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak ayırıyoruz. Fiziksel etkilerine baktığımızda suyun sıcaklık, tat, koku özelliklerini değiştirir. Çevreye bırakılan yüksek sıcaklıktaki fabrika suyu karıştığı nehirler, nehirlerin sıcaklığını da yükseltir. Yüksek sıcaklıkta sudaki oksijenin miktarı azalır. Buna bağlı olarak ekolojik denge bozulur. Kimyasal etkilerine baktığımızda kurşun, civa gibi ağır metaller suda birikir. Organik ve inorganik maddeler suda birikir. Biyolojik etkilerinde ise organik atıkların etkisiyle su kaynaklarında üreyen algler, küfler, bakteriler oluşur. Bunlar da ortamdaki oksijeni tüketir. Evet, gaz atıklara baktığımızda gaz atıkların çevresel etkileri yangınlar, patlamalar, hava kirliliği, küresel ısınma, bitki örtüsüne zararları, yeraltı suyu kirliliği ve istenmeyen kokular gibi e, etkilerini söyleyebiliriz. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüme de bakalım. Doğal kaynaklar sınırsız değildir. Dikkatlice kullanılmadığı takdirde bir gün bu kaynakların tükeneceği şüphesizdir. Kaynak israfını önleme, hayat standartlarını yükseltme çabaları ve ortaya çıkan enerji kriziyle bu gerçeği gören gelişmiş ülkeler atıkların geri kazanılması ve tekrar kullanılması için yöntemler aramış ve bu yöntemleri geliştirmiştir. Devam ediyoruz. Geri dönüşümde e, geri dönüşüm yararları nelerdir baktığımızda bir doğal kaynaklar korunur, enerji tasarrufu sağlanır, atık miktarı azalır, ekonomik, ekonomik katkı sağlar, çevre kirliliği azalır, e, atıkların kaynağından ayrı toplanması, sınıflandırma yapılması, atıkların katı atık ayırma tesislerinde işlenerek özelliklerine göre sınıflandırılması, atıkların tekrar kullanılabilecek ve ikincil ham madde haline getirebilecek nitelikte elde edilmesine de geri dönüşüm diyeceğiz. Yine bunlardan zaman zaman pillerle ilgili çalışmalar yapılmaktadır ama ülkemizde çalışmalar yeterli değildir. Ekolojik döngülere insan müdahalelerine baktığımızda su döngüsüne insan etkileri, hızlı nüfus artışı. Bu konuda işte bizim bu e, doğal kaynakların küresel etkileri dediğimizde İki temel e, duruma oturtturacağız konuyu. Birincisi hızlı nüfus artışı, ikincisi teknoloji. Tabi bunların sonucunda teknolojik gelişmeler, bunların sonucunda şehirleşme, endüstrileşme gibi durumları da alacağız. Biraz daha uzağa gittiğimizde belki savaşları e, da bunların içerisine dahil edebiliriz. Mesela su döngüsüne insan etkilerine baktığımızda hemen bunlarla başlayacağız yine. Hızlı nüfus artışı, ileri teknoloji, şehirleşme ve endüstrideki gelişmeler toplumların suya olan ihtiyacını arttırmış. Suyun aşırı kullanılması ile su döngüsünde bozulmalar meydana gelmiştir. Şimdi bunlara beraber baktığımızda tarımda su kullanımı ve su döngüsü ne etkisine baktı, bakalım. Sulamalı tarımın yaygınlaşması ile akarsular, sulak alanlar ve yer altındaki sulardan yararlanma artmıştır. Bu durum su kaynaklarının potansiyelini zorlamıştır. Mesela Akşehir Gölü artık bir göl olmaktan çıkmış çünkü Konyalı çiftçiler kendi tarlasının bulunduğu her yere e, sondajla o suyu almışlardır. Aslında yer altından gölü besleyen su kaynağını e, kendi tarlasına çıkarıp ve uzun belli bir süre kendi ürününü almıştır. Ama şu anda baktığımızda Akşehir Gölü'nün olduğu yerde e, koyun, kuzu otlatılan bir e, bataklık alana doğru dönüşmüştür. Tabi bu biraz bizim açgözlülüğümüzle ilgili. Bir, biraz açgözlülüğümüzle birlikte tabii ki bilgisizliğimizin de neticesidir. Çiftçilerin bilinçlendirilmesi e, bu konuda en önemli e, çözüm yoludur. Kentleşme ve nüfus artışının su döngüsüne çok büyük bir etkisi vardır. Betonlaşmanın yeraltı su seviyesine etkisi olumsuz e, bir şekildedir. Ve bu da yine su döngüsünü azaltan durumlar, durumlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Aşırı kullanımın yeraltı su seviyesine çok düşürdüğünü yine görüyoruz. Bunların hepsinin sebebi nüfus artışıdır. Yeraltı sularının deniz sularına karışması, bunlar da e, arazinin yanlış kullanılması, teknolojik gelişmeler, biraz daha arazi kazanma, e, daha fazla üretim yapabilme veya artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yapılan çabalardır. Sulak alanların kurutmasının su döngüsüne etkisine baktığımızda mesela ülkemizde Amik Ovası, Amik Gölü şu anda Amik Ovası olarak kullanılıyor. Ee, insanlar işte yanlış arazi kullanımında o göl yüzeyinin tarım arazisi olarak kullanılmayı tercih ediyor. Tabii su döngüsüne etkisi nedir? Olumsuz etkisi vardır. Ee, daha fazla İşte Avlan Gölü yine örnek verilebilir Antalya'daki. Bitki örtüsünün tahribinin su döngüsüne etkisi nedir? Şimdi bitki örtüsü, bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde yağmur veya yağışlar yeryüzüne düşerken yavaşlayarak düşerler ve bu şekilde yerin altına sızma daha kolaylaşır. Ancak bitki örtüsünün tahribiyle birlikte sürekli bir sellenme durumu söz konusudur. Sellenme ise yüzeysel olarak akar ve gider. Yani yer altını beslemez, ağır ağır emilemez. Dolayısıyla yeraltı su seviyesi azalır. Yeraltı su seviyesinin azalması ise ileride insanlar adına, insanlık adına e, olumsuz sonuçları beraberinde getirecektir. Karbon döngüsüne, insan müdahalesine baktığımızda karbon atmosferin normal bileşenlerindendir. Belirli oranlarda atmosfer içinde kirletici sayılmaz ve son zamanlara kadar da bir hava kirleticisi olarak düşünülmemiştir. Karbon, fotosentez olayı ve solunum vasıtasıyla hava, su, bitki, hayvan ve insan hayatı üzerinde devamlı dolaşmaktadır. Karbon miktarı kendi içinde de belli bir dengeye sahiptir. İnsanların çeşitli aktiviteleri sonucu karbon dengesi bozulmuştur. Nedir bu aktiviteler? Yine sanayileşme, yine kentleşme, yine hızlı nüfus artışı. Tüm insan müdahaleleri bunların temelinde ve tüm sorularda da bunları arayarak devam etmeliyiz. Atmosferdeki karbonun yüzde doksanı doğal kaynaklardan, özellikle de bataklık gazından, geri kalan yüzde onluk bölümü ise insanlar tarafından atmosfere bırakılır. Mesela burada insan müdahalesine baktığımızda hep olumsuz anlamda da düşünmeyelim. Almanya'daki Westfalen eyaletinde de yine çöplüklerden çıkan metan gazları e, sadece Westfalen eyaletin, e, eyaletine enerji olarak verilmekte ve elektrik üretiminin yüzde doksandan fazlası bu çöplüklerden kazanılan, geri dönüşümle kazanılan e, gazlar sayesinde e, kullanılmaktadır. Yani hem oksijen e, suya müdahalesi hem de karbona müdahalesine baktığımızda insanın olumsuz e, örneklerini çokça sayabiliriz ama bu şekilde olumlu örnekleri de e, arttırabiliriz. İşte, e, nasıl ortaya çıkıyor karbon? Onlara baktığımızda insanlar nasıl müdahale ediyor? Nakliyeyle. Antropojenik karbonun yüzde altmış beş, yüzde altmış beşi, yüzde altmış beş kadarı otomobil, gemi, uçak gibi nakliye araçlarından kullanılan fosil yakıtlardan kaynaklanıyor. Binalarda kullanılan e, ısıtma sistemlerinden kaynaklanıyor. Fabrikalardaki yine e, ısıtma sistemlerinde ortaya çıkan karbonlar, orman tahribiyle birlikte e, karbonun yeryüzünde daha fazla depolamasını engelliyor ve karbon döngüsünün bozulmasına neden oluyor insanlar.
E, mahsul atıkların, otların ve ormanların yakılması, anız, anız otlarının yakılması gibi. Bunlar yine karbonun dengesinin bozulmasına, e, miktarının artmasına, çokça artmasına ya da çokça azalmasına sebep olarak döngünün e, sekteye uğramasına neden oluyor. Küresel çevre sorunlarına baktığımızda, kirliliklere baktığımızda katı atık kirliliğinden bahsedebiliriz. Nükleer kirlilik, hava kirliliği, toprak kirliliği, su kirliliği, su kirliliği, gürültü kirliliği, elektromanyetik kirlilikten bahsederiz. Bu kirliliklerin oluşturduğu çevre sorunları ise, bu kirliliklerin oluşmasına neden olan çevre sorunları ise işte ozon seyrelmesi, asit yağmurları, anız yangınları ve erozyon, çarpık kentleşme, küresel ısınma ve orman tahribi de çevre sorunları olarak karşımıza çıkacak. Çokça anlattık küresel ısınma, bir kere daha anlatmayacağız. Ee, yine medyadan da çok takip ettiğiniz bir konu. Küresel ısınmanın sebepleri, nedenleri, asit yağmuru nerelerde çok olur, nerelerde az olur gibi e, soruların karşılıkları. Endüstriyel faaliyetlerin olduğu yerlere doğru gideceğiz burada. Ozon seyrelmesi, küresel ısınma yine iklim konusunda bahsettiğimiz konulardı. Orman tahribi yine bitki örtüsü ve çevre sorunlarının yayılma sürecini de biraz önce bahsetmiştik. Evet, bu konuda daha çok böyle genel kültüre yatkın olduğu için daha hızlı bir şekilde gördük. Bu soru, bu konuyla ilgili sorular çözüldüğünde konuyla ilgili herhangi bir problem